Evet sevgili seyirciler, bültenimizin başında da e, sizlere söylemiştim. Kozluk Belediye Başkanı Sayın Şenol Kul e, burada stüdyomuzda misafirimiz efendim, hoş geldiniz. E, öncelikle teşekkür ediyoruz davetimizi kabul ettiğiniz için. E, dilerseniz önce konuyla ilgili V T R'mizi izleyelim. Hem daha bir açıklık kazansın. Daha sonra da size olan sohbetimize geçelim.
Kozluk Belediye Başkanı Şenol Kul, Avusturyalı enerji devi O M V'nin Terme'nin Kozluk beldesinde bulunan elektrik santrali ile ilgili basın toplantısı düzenledi.
Şimdi burada e, yapılan yatırım, O M V şirketinin yaptığı yaklaşık bir milyar dolarlık yatırım, Türkiye enerji üretiminin yüzde üçünü, yaklaşık yüzde üçünü üretecek bu tesis Kozluk beldesinde kuruluyor. Ama ilk kuruluş yeri olarak ve ilk kuruluş yeri olarak seçilen yer Çarşamba ilçesi ve Borasko A Ş olarak kurulan bu şirket burada çıkan bazı sorunlar nedeniyle, tabii bu bizi çok ilgilendirmiyor ama ben yine de size bilgi vereceğim. Orası sulak alan olduğu için, Türkiye'de Ramsar Sözleşmesi imzaladığı için, yapılacak bir e, durum olmadığı için daha sonra Terme Akçay Köyü seçiliyor.
Canik Belediyesi Meşe Tesislerinde düzenlenen toplantıda Başkan Şenol Kul, şirket belediyemize yaptığı müracaatta tribünlerin çalışıp çalışmadığını anlamak için buhar vereceğini söyledi. Buhar verilirken de ses çıkabilir, vatandaşları uyarın dedi. Biz de anons yaptık. Bildiğim kadarıyla şu an üretim yapılmıyor dedi.
Burada yapılan incelemeler sonucunda bir e, arazi tespit ediliyor. Bunların hiçbir kısmında belediyemiz yoktur arkadaşlar. Çünkü Akçay Köyü, üzerinde bahsettiğim gibi Terme ilçesine bağlı bir köy olduğu için bütün izinler, imar ve diğer yapılan gerekli yasal düzenlemeler valilik tarafından, yani il özel idaresi tarafından yapılmıştır. Bütün ilgiler, e, ilgili, ilgili kurumlardan görüşler alınmış. Bütün kuruluşlar ilçe İl Tarım Müdürlüğü hariç olumlu görüş vermiştir.
O M V'nin faaliyete geçmesi için gerekli izni Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın verdiğini hatırlatan Başkan Kul, konuşmasını şu ifadelerle sürdürdü.
Koruma Kurulu kararından kamu yararı çıkartılmış. Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından kamu yararı kararı yerinde görülerek bu yatırımın önü açılmıştır. Bütün bu süreç içerisinde belediyemiz olaya müdahil değildir. Şunu da belirtmek isterim ki şirket buradaki araziyi vatandaştan satın almıştır.
Evet efendim, tekrar izledik basın açıklamanızı. Şimdi bu basın açıklamasından bazı gazetelerde işin valilik kısmını sanırım seçip aldılar. O konuda ne diyorsunuz? Ee, sanki siz topu e, valiliğe atmışsınız gibi bir şey çıktı ortaya.
Şimdi bu fırsatı verdiğiniz için ben öncelikle size teşekkür ediyorum. Bu süreçte, bu tesisin kurulması sürecinde değişik aşamalarda farklı kuruluşlar yetki, sorumluluk ve görevleri vardır. Bunlardan biri Kozluk Belediyesi, E P D K'nın var, valiliğin var, diğer kuruluşların da var. Ama bu, e,
Ki bunlar çok fazla değil mi aslında, yani bu süreci kontrol eden ve e, sizin bulunduğunuz yer aslında oldukça kısıtlı.
tabii. Evet. Ama e, bütün olan olayların yetkilisi ve sorumlusu Kozluk Belediyesi gibi algılanıyor. Ben bu algıyı e, netleştirmek için aslında basın toplantısını düzenlemiştim. Şimdi e, Kozluk Belediyesi üç bin yüz doksan dört sayılı imar yasasına göre orada yetkisini kullanıyor, görevini yapıyor ve sorumluluklarını yerine getiriyor. Eğer herhangi bir aksaklık var ise şirketle gerekli e, uyarıları yapıyor, düzenlemeleri yapıyor ve buna uyarak çalışmalarını devam ettiriyor. Biz bu çerçevede e, kontrollerimizi yapıyoruz. E P D K ise asıl tartışmalı konulardan biri E P D K ise üretim lisansını veren kurum E P D K. Üretim lisansı ise inşaat faaliyetlerinden ayrı olan bir şeydir. Üretim lisansını Danıştay'ın on üçüncü Dairesi yürütmeyi durdurma kararı aldı. Ama yürütmeyi durdurma kararı alınırken burada belediyemiz muhatap değil, taraf da değil, müdahil de değil.
Çok güzel de bir örnek vermiştiniz sizinle e, programımızdan önce, haber bültenimizden önce konuşurken.
Evet, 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 evet.
O örneği tekrar alabilir miyim sizden?
Şimdi iki tane örnek vermişim, ikisini de vereyim.
Evet.
Birincisi, şimdi Samsun'da hala hazırda faaliyette bulunan iki tane e, doğalgaz çevrim santrali var. Bunlar üretimdeler, üretim lisansları var. Eğer bu üretim lisansları herhangi bir nedenle mahkeme tarafından durdurulur ise üretim durdurulacak. Bunu anladık. Ama hiç kimse belediyeye gidip bu binaları niye yıkmıyorsun demeyecek. Çünkü mobil santraller durduruldu ve binaları duruyor. Şimdi sizin yayınınız RTÜK tarafından kesilir ise yayın yapamazsanız kimse bu stüdyoyu niye burada tutuyorsunuz diye belediyeden hesap sormuyor.
Neden yıkmıyorsunuz burayı demezler.
Neden yıkmıyorsunuz da demiyor. Şimdi burada e, yetki, sorumluluk ve görevler biraz e, bazı yerlerde örtüşüyor.
Sanki bütün yetki sizdeymiş gibi.
Evet, bazı kurumların yetkisi örtüşüyor, bazen kesin çizgileri ayrı ama herkesin algılaması oradaki bütün yetki Kozluk Belediyesi'ndeymiş gibi. Dün benim söylediğim valilikle ilgili olay aslında şu. Şimdi bir iş yeri açma ve çalışma ruhsatları belediyeler tarafından veriliyor. Ama burada özel bir durum var. Birinci sınıf gayri e, e, sıhhi müesseselerde iş yeri açma ve çalışma ruhsatları Hepsi belediye tarafından verilmiyor. Maalesef verilmiyor diyeceğim. Biz belediye olarak vermeyi isterdik tabii. Ee, yönetmelikte diyor ki yirmi megawatt saatin e, üzerindeki termik santraller birinci sınıf gayri sıhhi müesseseye girdiği için bunların e, ruhsatını büyükşehir ya da il merkez belediyeleri verir. Onların olmadığı yerde ise il özel idaresi verir diyor. Benim dün kastettiğim buydu. Yani orada bir üretim olacak ise
Sanki hani bir valiliği suçlarmış gibi bir şey de çıktı ortaya.
hayır hayır suçlama yok.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ama va- yani ben şunu kastettim. Üretim var orada dediler. Üretimin olmadığını, üretim yapılacaksa da çalışma ruhsatının valilikten alınacağını, tabii bunun öncesinde de bu eğer kurum, kuruluş bittiyse, tesis işler hale geldiyse bunun teslimini de Enerji Bakanlığı yapacak. Bu o kadar basit değil. Yani zaten bu tesis sadece Kozluk Belediyesi'ne bırakılacak kadar basit bir tesis değil. Sonuçta bir milyarlık bir tesis Türkiye enerji üretiminin yüzde üçünü üretecek.
Oldukça ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam. Dün e, galiba burada e, ya ben kendimi ifade edemedim, bir yanlış e, anlama oldu. Benim e, yürütmeyi durdurmayla ilgili konu E P D K'nın konusudur. Burada da belirteyim. E P D K'ya biz yazı yazdık bu konuyla ilgili. E P D K'nın bize verdiği cevapta diyor ki E P D K yürütmenin durdurulması kararı üretim lisansı ile ilgilidir. Biz şirkete ve aynı zamanda T İ H A, yani Türkiye İletim Hatları'yla ilgili T İ H olduğu için onlara da yazı yazdık. Bu ne demek? Siz üretmeyin, siz de bunu almayın demek. Orada üretim olsa enerji depolanamayacağına göre T İ H aracılığıyla satılması gerekiyor.
Evet.
E, T İ H o zaman suç işliyor. Yani böyle bir durumun olduğunu zannetmiyorum ben. Ama şirket bize orada yapacağı, bakın test üretimi için de değil. Şimdi bakın imar yasasında şöyle diyor. Çok açık ve net. Temel ana unsurları etkilemeyecek tamirat, tadilat, temizlik gibi çalışmalar ruhsata tabi değildir diyor. Biz her şeye rağmen şirketi uyardık, dedik ki bundan sonra yapacağınız biten ve yapı kullanma izni aldığınız inşaatlar dışındaki e, işler için belediyeden izin almak zorundasınız diye bir tutanak tuttuk ve şirkete bildirdik. Ya bundan sonra yeni bir iş yapacaklarsa bizden izin alacaklar. Ama bitirmiş oldukları işlerin kontrolü, temizliği, işte bana söyledikleri o, biz e, buhar türbününü temizleyeceğiz ve buhar çıkacak oradan ve gürültü de çıkabilir. Vatandaşları uyarın, merak etmesinler diye bildirdiler. Biz de gereğini yaptık.
Ama orada üretim yok. Üretim olmadan önceki aşamada zaten gerekiyor ise bunun iş yeri açma ve çalışma ruhsatını valilik verecek. Keşke belediyemiz verseydi. Ben onu söylüyorum. Maalesef diyorum valilik verecek. Bunda kastım şu. Belediyeler bunları verirlerse görevini yerine getirirler. Valilik de getirir. Ben sadece oradaki düşündüğüm maalesef'teki kastım yanlış anlaşılmasın. Valilik e, yanlış yapacak diye anladım.
Evet, evet.
Yani bizden ruhsat alsalar harç verecekler. Almayacaklarsa vermeyecekler. Ben sadece tabii işin teknik boyutunun dışında. Ama bu şirket kesinlikle Enerji Bakanlığı'nın onayı olmadan orada bir üretime geçemez.
Peki efendim, e, hani insanların kafasında da bir net oluşsun diye belediyenin buradaki yetkisi nedir?
Evet.
Neler, neyden sorumlu burada?
İmar, inşaat ve yapı kullanma iznine kadar olan kısımdan belediye sorumlu. İmarınla ilgili daha önce de açıkladığım için köy iken Akçay, bizim mahallemiz olmadan önce köy iken zaten o da valilik aracılığıyla, yani özel idaresi aracılığıyla yapılmış. Şimdi biz inşaat ruhsatını verdik. Bunun kontrolleri bizde.
Devam ediyor mu inşaat?
İnşaat şu anda bitti. Yani daha doğrusu karadaki kısım bitti. Onun tabii başka boyutları da var. Denizdeki kısmın, bakın birçok kurum var dedim.
De- Gerçek, yani konuştukça farklı kurumlar giriyor işin içine.
Denizdeki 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 kısmın, derin deniz deşarjı kısmının e, proje onayı inşaatla ilgili denetimi de D L H'da. Yani burada birçok kurum var. İnsanlar şunu zannediyorlar. Sadece Kozluk Belediyesi, bütün yetkiyi Kozluk Belediyesi'nde, sorumlu Kozluk Belediyesi'nde. Hayır, biz burada hiç yanlış yapmadık. Şunu da belirteyim. Şirketin de şu ana kadar yaptığı işlerde yasal bir eksiklik yok. Şu anda tek engel olarak görülen on üçüncü dairenin e, yürütmeyi durdurma kararıdır. O da ilgili kurum E P D K'dır. E P D K ile şirket arasındadır. Belediyemizi ilgilendiren bu konuda bir şey yoktur. Ben e, çevreci arkadaşların avukatının kendisine söyledim. Varsa bir tereddütünüz mahkemeye gidin. Mahkeme ne karar verirse beni de mahkemeye verebilirsiniz. Bu bir meydan okuma değil. Her şey ortaya çıksın diye söylüyorum.
Evet.
E, mahkemeye verin. Mahkeme ne karar verirse ben onu uygularım. Ama bütün kuruluşlardan sorduğum, görüş sorduğum kurumlar Danıştay'da dahil, İçişleri Bakanlığı'na dahil hiç kimse bana bu e, karar sizinle ilgilendiriyor, uygulama merci sizsiniz demedi. Bunlar net şekilde ortada.
Ee, gerçekten önemli e, söylediğiniz şeyler. Çünkü ins- öyle bir algı oluştu ki sanki orayı da hiç öyle bir şirket yokmuş da siz kendiniz yaptırıyormuşsunuz gibi bir şey çıktı ortaya.
Bir de şunu söyleyeyim eğer e, vaktimiz varsa. Buradaki yatırım dün de belirttim. dört yüz dönümlük arazi ne hazine arazisi ne belediyenin verdiği bir arazidir. Şirket parasını ödeyerek vatandaşlardan satın almıştır.
Burada. Ve şirketin de diğer e, birçok yatırımda olduğu gibi devletle al ya da öde anlaşması yoktur. Yani bu yüzde yüz bir özel şirkettir. Ürettiği enerjiyi de K Y E Ş aracılığıyla alıcısı olan şirketlere satacaktır. Yani burada e, devletin ya da belediyenin herhangi bir e, şekilde şirkete e, şey, toprak anlamında şey yoktur. Vatandaşlardan satın almışlardır. Anlaşarak, gönüllü olarak vatandaşlar vermiştir. Yani belediyenin oradaki sorumluluğu inşaatla ilgilidir. Bunun dışında her türlü bilgi, belgeyi biz herkesle paylaşmaya hazırız. Ayrıca ben kamuoyuna sesleniyorum. Onların eleştirileri, önerileri bizim için çok değerli. Hata yapmamamız için, varsa bir hatamız onları da gidermek adına bu çok önemli. Biz herkesin katkısını bekliyoruz. Herkese katkı vermeye hazırız. Herkes de çevreciler, ben bir çevreciyim. Yani çevreciler de, diğer sivil toplum örgütleri de, herkes de yasal çerçeve içerisinde işbirliğine açığız. Yani burada herhangi bir tereddütümüz ya da bizim çünkü sakladığımız, gizlediğimiz hiçbir şey yok.
Çok e, eleştiri gelen bir konu daha vardı. Bu ÇED raporu. Sanki ÇED raporu alınmadan önce inşaata başlandı gibi.
Evet.
E, yani biraz araştırdığımızda sürekli böyle bir eleştiriler çıkıyor ortaya. E, siz, siz gerçi bu konuyu bana açıklamıştınız bültenimizden önce ama bir de seyircilerimizle paylaşsanız.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Birincisi ÇED raporunda belediyenin hiçbir e, dahili yok.
O, o bir yanda zaten.
Değişik kurumların yaptığı bir şey ama ÇED raporu var. E, şimdi programımızda zamanımız kısıtlı olduğu için size getirmedim ama getirdiğim dosyada gösterdim.
Evet.
ÇED raporu var. ÇED raporunun içeriğini belediyenin inceleme yetkisi yok. ÇED raporu var.
O da dahi sizinle ilgili bir şey değil yani.
Biz var. Var. ÇED raporu var. Üretim lisansı da var orada gördük. Dediğim gibi üretim lisansı sadece inşaat yapılacak e, tesislere de alınmıyor. Hazır tesislere de alabilirsiniz. Yani onun da inşaatla bilgisi yok ve bir, bir şey daha belirteyim. Bizim ruhsat verirken imar yasasına göre istediğimiz belgeler içerisinde üretim lisansı yok. Şimdi üretim lisansının yürütmesi durduruldu diye istemediğimiz bir şeyden dolayı iptal etmemiz de herhalde söz konusu olamaz. Yani sorduğumuz kuruluşlar bize böyle söylediler. Başka türlü iddia eden varsa da gelsinler, yine biz onlarla işbirliğine hazırız. Yani ÇED raporu var.
Peki efendim, ben çok teşekkür ediyorum. İsterseniz bir son neler söylemek istersiniz onu da alalım.
Ben e, tekrar e, kamuoyuna e, aydınlanmak adına söylüyorum. Burada sadece Kozluk Belediyesi e, müdahil değil, yetki ve sorumluluk sadece Kozluk Belediyesi'nde değil, devletin değişik kurumları, Çeşitli aşamalarda farklı şekilde işin içerisinde biz bize düşen görevi yapıyoruz. Şundan emin olsunlar, eğer orada bir üretim olacaksa yasal çerçeve içerisinde bütün sorumluluklarımızı yerine getirmeye biz hazırız, getiriyoruz da. Şu ana kadar orada e, varsa bize bildirsinler, e, bir eksiklik varsa biz gereğini yerine yaparız. Herkese ben teşekkür ediyorum. Herkesle işbirliği de hazırız.
Peki efendim, bu oldukça içten e, açıklamalarınız için ve e, bültenimize katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet efendim, Kozluk Belediye Başkanı Sayın Şenol e, Kul e, ana haber bültenimizde konuğumuz oldu. Önemli açıklamalarda bulundu. E, kendisini uğurlayacağız. Dilerseniz sıradaki haberimizde devam edelim biz.